Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün Minecraft'ın karakterleri gerçek yüzleri bakın zaten o zaman başlayalım. Ama başlamadan önce arkadaşlar hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olun arkadaşlar. Tüm bildirimleri videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Totalisi. Bunları yapın bakalım. Ama arkadaşlar görüşürüz, bir sürü Minecraft'ta karakterler var. Arkadaşlar ilk başta Bebek Sonic var. Zengin var. Ondan sonra kimsesiz kız var. Squid Game var. Huggy Wuggy var. Ve arkadaşlar Freddy var. Bu üç karakter çok tehlikeliler. O yüzden onlar için arkadaşlar silahlar almamız gerekiyor. O zaman silahlarımızı alalım. Şifre dünyanın en zor şifresi arkadaşlar. Ve kimse bu şifreyi bilemez. Arkadaşlar zırhımı giyiyorum ve mükemmel bir şeye dönüşüyorum. Ve silahlarımla beraber bana biri saldırırsa onu da düşüyorum. Biraz sakin olmaya ne dersin? Evet diyorum evet. Bugün çok sinirliyim ha. Vururum. Acımam ha kimseye. Çünkü arkadaşlar benim adım Tahdo. Hadi bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Minecraft'ın dünya bakacağız. Bu arkadaşlar çok çeşitli karakterler var. Bakalım ilk hangisinden başlasak acaba? Bu üçü çok tehlikeli. Bu üçü ise tehlikesiz. O yüzden arkadaşlar bugün iki kutup var. İlk önce o zaman kötüleri yakalayalım. İlk önce Squid Game'in gerçek yüzüne bakalım. Mermilerimizi bir güzel dolduralım ama ilk önce. Yoksa her an her an saldırı alabiliriz. Bu mermiyi de taktım mı hazırım arkadaşlar. Squid Game gerçek yüzünü gösterir misin bize?
Hayır, göstermem. Sizin gibi pisliklere ben ne göstereceğim ya? Ben anca sizi yemeyi iyi bilir, sizi öldürmeyi iyi bilirim.
Ne diyorsun sen ya? Arkadaşlar bizi öldürecekmiş. O kim oluyor da bizi öldürüyor arkadaşlar? Bir düşünün bakalım, düşünün. Bizi kimse öldüremez. Buraya gel bakalım. Al bakalım seni gidi Squid Game. Sana göreceksin, torun çekicini getirdim. Nereye gidiyorsun ya? Oğlum nereye gidiyor? Buraya gel. Ne yapıyorsun?
Sana ne? Sana ne? Sana ne? Sana ne? Sana ne? Ne vuruyorsun lan? Ben sana vuruyor muyum ha? Vuruyor muyum?
Harbi niye vurmuyorsun? Arkadaşlar Squid Game karakteri bize vurmuyor. O zaman biz de ona vurmayacağız.
Duvarda elek mi olur?
Arkadaşlar Squid Game karakteri kafayı yedi. Görüyor musunuz ne halde şu anda? Etrafı geziyor sadece. Başka hiçbir şey yapmıyor. O zaman gerçek yüzüne bakalım. Şöyle gerçek yüzünü görüyorsunuz arkadaşlar. Squid Game karakteri gerçek yüzü böyle. Gerçek bir insan gibi ama robot insan. Tam anlamıyla korkuncun korkucu. Ellerini açmış resmen beni duale davet ediyor. Buraya kovboy müziği koyun. O zaman sıradaki karakteri geçerim. Sırada Baby Sonic var. Bebek Sonic. Şimdi senin gerçek yüzüne bakalım. Paravanı açalım. Bebek Sonic'in o zaman şu tatlılığına bakalım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne kadar da tatlı gözüküyor ve sevimli. Elinde de bir tane ayçiçeği var. Tutmuş birisine veriyor.
Bana mı veriyorsun Sonic yoksa size mi veriyor arkadaşlar? Çok mükemmel. Sonic'in de gerçek hali böyleydi arkadaşlar. Sonic kadar hızlı olmasam da ben de hızlıyımdır.
Helal sana be, helal sana.
Al Johnny. Ben de hızlı oldum, herkes bilir. Bu arada hala kanala abone olmayanlar kanala abone olup da bildirim videomuzu beğenmeyi unutmasınlar. Hala yapmayanları buradan görebiliyorum arkadaşlar. Eğer yapmıyorsanız vallahi çekici kafanıza yersiniz. Daha önce de abone olanlar sizleri çok seviyorum. Sakın abone olmayanlar sizler de hemen abone olun. Diğer videoda sizi de çok seveyim. O zaman sıradakine geçelim. Sırada zengin dostum var. Zengin dostumun gerçek yüzüne bakacağız arkadaşlarım. Zengin dostum tabii ki de zengin bir insan olduğu için çok havalı ve çok cool'dur büyük ihtimal. O yüzden şimdi zengin dostumun gerçek yüzüne bakalım. Hazırsanız ben yavaştan yavaştan karavanı açacağım. Karavanı açıyorum. Bakalım nasılmış. Görüyor musunuz? Etrafta bir sürü dolarlar var. Bu dolarlar bunun zengin olduğunu işaret ediyor. Zengin dostum bu kadar gösterişin ne anlamı vardı ki? Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu kadar size gösterişin bir anlamı var mı? Yorumlar kısmına yazın. Ne kadar cool ve havalı bir şekilde oturuyorsun. Zengin dostum cidden tebrik ve helal olsun diyorum. Ve arkadaşlarımla beraber sana başarılar diliyorum zengin dostum.
Sağ olun dostlarım. Size de başarılar diliyorum. Sizleri çok seviyorum.
Arkadaşlar o zaman sıradaki karaktere geçelim. Sırada kim var biliyor musunuz? Tabii ki de arkadaşlar uzun boylu biri var. Huggy Wuggy var. Huggy Wuggy. Dövüşmek mi yoksa team olup beraber senin gerçek yüzünü görmek mi?
Seni yemek diye bir seçeneğimiz var mı?
Birazcık düşüneyim. Siz arkadaşlar beni yesin mi yoksa savaşayım mı? Yorumlar kısmına yazın bakalım. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Bakalım ne yazmışsınız, bakalım ne yazmışsınız. Bakıyorum arkadaşlar hemen. Aha, savaşın yazmışsınız. Sağ olun. Yoksa buna yem olacaktım Huggy Wuggy'ye. Eğer ben yem olursam siz de yem olursunuz. O yüzden bana yorumlar kısmına yazan herkese çok teşekkür ederim. Huggy Wuggy sen beni yemezsin. Ama ben seni yerim. Gel buraya, al bakalım, al bakalım. Gününü göreceksin Huggy Wuggy. Al bakalım birazcık da bundan. Şöyle birazcık daha al istersen. Hatta dur dur. Birazcık daha al ki böyle yenilebilirsin. Arkadaşlar Huggy Wuggy'yi yendim ama arkadaşlar bir şey eksik. Burada daha demin Squid Game karakteri vardı ve yok olmuş bir anda. Sizce bu Squid Game karakteri nereye kaçmış olabilir? Yorumlara yazın bakalım. Tahminlerinizi bekliyorum.
Bence evine kaçmış olabilir. Onun mutlaka evine gitmeliyiz. Yoksa daha çok kötülük yapabilir.
Evet Johnny, dostum haklı olabilirsin. Bunu yapabiliriz. Eğer bunu yapmamızı istiyorsanız dostlarım yorumlar kısmına 99 yazın.
Bir de Johnny'nin saçları güzel olmuş yazarsanız çok sevinirim. Saçlarım çok güzel olmamış mı?
Evet dostum saçların harika, mükemmelsin bugün. Arkadaşlar sizler de bugün mükemmelsiniz. Bu mükemmelliği neye borçlusunuz acaba ya? Harbi bu kadar mükemmel olmanız çok kötü. Benim gözlerim kamaşıyor. O zaman sıradaki karaktere bakalım. Sırada arkadaşlar kimsesiz kız var.
Kimsesiz kız arkadaşlar çok tatlı bir insandır. Çok tatlı bir kızdır arkadaşlarım. Şimdi gerçek haline bakalım kimsesiz kız.
Sağ olun, çok teşekkür ederim beni buraya aldığınız için. Bana yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi gerçek yüzüme tabii ki de bakabilirsiniz.
Tamam o zaman. Şimdi gerçek yüzüne bakalım. Kimsesiz kız izin verdiğine göre o zaman paravanı açalım arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde paravanı açmadan önce ama videomuzu beğenenler hala beğensinler. Bakın beğendiyseniz bile yine beğenin arkadaşlar. Bu kadar bir saçmalık seviyesi. Kanala abone olmayanlar kanala abone olmayı açsınlar.
Evet, bunları yaparsanız hem ben mutlu olurum hem de benim saçım taranır her gün.
İşte bu. Saçın taranır. Evet işte bu arkadaşlar. Mantık bu kadar. O zaman kimsesiz kızın paravanını açalım ve kimsesiz kızın gerçek yüzünü görelim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kimsesiz kızın gerçek yüzü böyleymiş. Ama birazcık büyük hali arkadaşlar. Büyüdüğündeki hali böyle demek ki. Büyüdüğünde birim demek ki bunu evlat ediniyor arkadaşlar. Kimsesiz kızın annesi babası oluyor. Kimsesiz kız.
Yaşasın yuppi.
Aynen yuppi yuppi yuppi. O zaman arkadaşlar kimsesiz kızın da gerçek hali böyle olduğuna göre şimdi kime geçelim arkadaşlar? Tabii ki de Freddy'ye. Freddy. Baksana canlı canlısın biliyorum. Hep de benden de daha canlısın. Ama niye hala oyuncak rolü yapıyorsun ha? Beni kandıramazsın Freddy.
Kandırırım seni.
Ne? Beni Luna Park'a mı götürürsün? O neden oluyor ya?
Kandırırım seni.
Ya ne diyorsun ya? Beni sandviç yemeye mi götürdürsün? Ben sandviç sevmiyorum ya. Neden beni sandviç yemeye götürüyorsun? Ya neden beni seviyorsun? Ben seni sevmiyorum. Sen kötüsün ya. Neden beni seviyorsun?
2 saattir bir şey anlamadın. Seni öldürürüm diyorum.
İşte böyle konuşsana daha net anlayabiliyorum. Beni öldüreceğimi ilk başta deseydin. Şimdi seni yenmiştim Freddy. Gel o zaman. Sen beni öldürürsün. O zaman ben de seni mahvederim. Hadi bakalım arkadaşlarım. Gel buraya Freddy. Seni birazcık dayak manyağı yapayım. Göreceksin.
Gelip öldüreceğim lan seni. Öleceksin lan. Hadi yaparsın lan.
Tamam Johnny. Yapacağım zaten.
Hadi.
Tamam. Dur biraz sakin ol ya. Freddy gel buraya bakalım. Seni kemiklerini ayıracağım. Ondan sonra da yiyeceğim. Aa, biraz hızlı oldu. Neyse şunu da atayım da suratına birazcık uyanma.
Helal olsun. İşte sen bulsun. Ben yardım edeyim mi?
Yardım etmek için biraz geç kalmış olabilirsin ama teşekkür ederim Johnny. Hiç merak etme, bir daha attım Freddy sana. Bir daha atacağım hatta.
Bir daha at ya, uyanmazsın kesin olsun.
Aynen, bunu hem hapishaneye atarız. Çok suç işledi bu Freddy arkadaşlar. Tamı tamına 28 tane banka soydu arkadaşlar bu Freddy.
Haberiniz var mı ya? Cidden çok sayıda banka soydu arkadaşlar. O yüzden hapse atmamız gerekiyor. Freddy'yi de arkadaşlar yendik. Şimdi Freddy'nin gerçek yüzüne bakalım o zaman. Hazır mısınız dostlarım? Ben hazırım. Hadi bakalım Freddy'nin gerçek yüzünü görüp öğrenelim. Hazır mısın Johnny?
Hazırım. Görmek için sabırsızlanıyorum.
Ben de görmek için sabırsızlanıyorum. O zaman arkadaşlar Freddy'nin gerçek yüzüne bakalım. Şöyle ay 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 ay. Aha gözüktü la. Neyse sürpriz yapacaktım. Gözüktü arkadaşlar. Freddy'nin gerçek yüzü de böyleymiş. Birazcık korkunç. Elinde de biri var. Nasıl elinde biri var ya? Hem de robotik hali arkadaşlar. Böyle hali değil yani. Üstünde boya yok. Direkt metal hali, robot hali, korkunç hali. Tırsmadım değil ha. Arkadaşlarım tırsmadım değil ha. Şuna bakın, ortam bile çok korkunç. Ortamda bir sürü metal eşyalar var. Bir de bu var. Bana bakıyor. Bakma. Gülümsüyor. Hayırdır inşallah. Hey. Neyse arkadaşlar biz bir şey unutmuşuz. Neyi unutmuşuz biliyor musunuz arkadaşlarım? Tabii de Hukuki'nin gerçek yüzüne bakmayı unutmuşuz ya. Burada Hukuki'nin paravanını açmayı unutmuşuz. Hepsi senin yüzünden Johnny.
Ben ne yaptım?
Bilmiyorum ama senin yüzünden.
Tamam, bana suç atın ama videoyu beğenin.
Tamam sana suç atalım ama videoyu beğenelim. Haklı, doğru söylüyor. O zaman arkadaşlar şimdi Huggy Wuggy'nin gerçek yüzüne bakalım, paravanını açacağım. Johnny var ya bu şeyi unutmadım ha.
Tamam ben hadi bak.
Tamam bakıyorum. O zaman Huggy Wuggy'nin gerçek yüzüne bakalım. Huggy Wuggy'nin de gerçek yüzü böyleymiş. Cidden gerçek bir insana benziyor. Ama birazcık dişleri çok korkunç. Yüzü çok korkunç. Ve Huggy Wuggy'nin saçları, tüyleri çok korkunç. Her türlü Huggy Wuggy'nin her şeyi çok korkunç arkadaşlar. Huggy Wuggy cidden yine korkunçluğunu bilip bizi korkutmayı her zaman başarıyor arkadaşlar. Sen Huggy Wuggy'yi seviyor musunuz yoksa sevmiyor musunuz? Yorumlar kısmına yazın bakalım ya. Çok merak ediyorum. Acaba sevenler ve sevmeyenler kaç kişi? O zaman dostlarım bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bakın arkadaşlar Minecraft burada karakteri gerçek yüzlere baktık. Freddy, Huggy Wuggy, Squid Game, Kimsesiz Kız, Zengin ve Bebek Sonic'in gerçek yüzlerine baktık arkadaşlar. Bayağı da hepsi güzeldi yani. Hepsi. Hele Kimsesiz Kız ve Bebek Sonic'ten onlara 10 üzerinden 10 veriyorum. Sen kime 10 üzerinden 10 veriyorsun?
Ben hepsine 10 üzerinden 10 veriyorum.
Helal olsun. Sen herkesi seven, sayan birisin şöyle. Helal olsun. Bir şey demiyorum. Bu arada like abone videomuzu beğenmiyorsunuz arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar sağda bir tane video, solda da kanala abone olursunuz dostlarım. Sağda bakın bir video çıktı. Şu an solda da kanala abone ol işareti var. Ona tıklayarak abone olup sağdan da diğer videoya gidebilirsiniz dostlarım. Hadi o zaman tatlıyız. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.